Evet, şu anda yayındayız. Miraç T V'den yayın yapıyoruz. Kaskar Televizyonu, Stüdyo Leyza, Pozitif Reklam, Karadeniz Rüzgar Riva ve Miraç Kundura katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Şu anda da karşıda bir güzel bir mekanda, düğün salonunda, Onur Düğün Salonu'nda değerli dostlarla beraberiz. Evet, adresimiz Uğur Mumcu Mahallesi, Şeyh Sanat Caddesi, Yakacık'ta, Kartal'da e, Onur Düğün Salonu'nda davetliyiz. Birazdan sahnemizi alacağız. Yanımızda da değerli bir sanatçı kardeşimiz var. Salonda kendisi sahne alıyor. Biz Karadeniz okuyoruz, kendisi de damar okuyor bildiğim kadarıyla. Sözü de fazla uzatmadan ee, bir kendisiyle bir tokalaşalım. Bakalım nerelidir, anlatacağı güzel şeyler var tabii ya. Ee, sanatçılar konuşuyor. Evet. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz?
Ben teşekkür ederim. Sizi bir tanıyalım izleyenler açısından. İsim soy isim alalım.
Ümit Soydemir,
Ümit Soydemir. Ee, memleket?
Erzincan,
Erzincan güzel. Erzincan'da güzel dostlarımız var. Ee, Ümit kardeşim, e, yaş kaç bu arada?
otuz yedi.
otuz yedi. Şu an artık dünyanın her yerinde sizi izleyecekler tabii ya. Ee, otuz yedi evlisiniz.
Evet.
Evet, güzel. Çocuk kaç tane var?
Şu anda çocuk yok da.
İyi olur Allah'ın izniyle. Ee, Ümit kardeşim, e, bu sanata e, çocukluğundan beri mi meyillisiniz? Yani e, kaç senesinde başladınız, daha doğrusu kim itti sizi bu türkü okuma konusunda?
Vallahi kendi çabamla başladım. Kendi irademle, azmimle on sekiz senedir bu işi yapıyorum.
Evet. Evet, güzel.
on iki senedir gazinolarda, barlarda sahne aldım. Son altı senedir salonlardayım.
Evet, güzel.
Kendi yeteneğimle diyelim.
Çok güzel e, maşallah. Burada e, Onur Düğün Salonu'nda kaç senedir buradasınız?
İki senedir buradayım.
İki senedir. E, gayet güzel. E, az önce çekim yaptık buraya zaten. E, buradaki e, işletme şey, kardeşlerimizle, Onur e, kardeşlerimizden, Aynur kardeşlerimizden e, röportaj yaptık. Salonda gezdik. Çok güzel. E, çok salonlara gidiyorum. E, çalıştıranları da patronlar diyelim. Kardeş gibi ekip elemanıyla beraber böyle devam ettiriyoruz. E, çok değerli de bir kardeşimiz artık buraya işletmeye ortak oldu.
Evet.
E, nasıl dostluğunuz nasıl gidiyor?
Dostluğumuz iyi. Sonuçta ikimiz de bu işin içinde olduğumuz için sorun yok.
Böyle evet. Evet, çok güzel. Ee, ne okuyorsun? Onu da izleyicilere.
Genellikle ben, benim tarzım arabesk. Ama bu son on senedir, sekiz dokuz senedir gençler bile Türkiye'ye yöneldiği için ben de yavaş yavaş Türkiye'ye yöneldim.
Aa, çok güzel. Peki, Karadeniz okuyor musun ara sıra?
Okuyorum. Karadeniz'de okuyorum.
Nasıl Ee, bir telefon numarası sizden e, izleyiciler açısından sakıncası yoksa telefon numarasını bir alalım.
Tabii.
E, kameraya doğru. Yok. E,
sıfır beş yüz otuz dört
e, buranın şimdi onu da söyleyeceğiz de sizin kendi cep telefonunuzu sıfır beş yüz otuz dört altı yüz yetmiş dört e, isim bir daha zikret.
altı yüz yetmiş dört seksen sekiz yirmi dört. Ümit Soydemir.
Ümit Soydemir kardeşimiz on numaradan arayabilirsiniz. E, güzel e, sahnesi var. E, arabesk olsun, her tarz okuyor. E, zaten konuşması da gırtlaktan belli. E, güzel bir sanatçı kardeşimiz. Allah e, bahtını açık etsin. Salonumuzun da numarasını ezberliyorsun değil mi?
Yok.
<laughs> Salonumuzun da numarası e, gene verelim izleyici kardeşlerimize sıfır iki yüz on altı karşıda Kartal'da oluyor. dört yüz yetmiş beş sıfır sekiz sıfır sekiz Onur Düğün Salonu'nu gelip ziyaret edip çocuklarınızın e, düğünlerini ya, rahatlıkla e, burada e, güzel şekilde yaptırabilirsiniz e, ve memnun kalacağınızı da eminim. Çok teşekkür ediyoruz. E, başka son olarak sevdiklerine ne söylemek istiyorsun?
Rica ederim.
Sevgiler, saygılar.
Aynen.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Kameraya bir yakışıklı el salla bakalım. Karadeniz usulü olsun böyle. Hem de memleket usulü, Erzincan usulü olsun. Teşekkür ediyoruz. Yayına çıkabilirsin.